Herkese merhaba. Şu an podcast'in yeni delisini dinlemektesiniz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Perşembe, cep sohbetleri günü. Size kısa bir hikayeyle geldim ama çok hoş bir hikaye. Hikayemizin ismi Kuyudaki Kurbağa. Eğer hazırsanız çayınızı kahvenizi hazırlayın, arkanıza yaslanın. Sizi ufak bir farkındalık ve cesaret yolculuğuna çıkarıyorum. Hikayemiz şöyle başlıyor sevgili deliler. Bir zamanlar derin bir kuyuda yaşayan bir kurbağa varmış. Bu kurbağa bütün hayatını o kuyuda geçirmiş ve kuyunun tepesinden görünen küçük bir gökyüzü parçasını dünyası sanıyormuş. Kuyunun dibindeki karanlık su birikintisinde zıplayarak yaşıyor. Çevresindeki daracık alan onun için yeterli oluyormuş. Kuyunun duvarlarına sıkı sıkıya bağlı, dış dünyadan tamamen izole bir yaşam sürüyormuş. Bir gün başka bir kurbağa kuyunun yanından geçerken kuyunun dibinden gelen sesleri duyar. Meraklanarak kuyunun kenarına yaklaşıp aşağı bakar. Kuyudaki kurbağayı fark eder ve onunla konuşmaya başlar. Yukarıdaki kurbağa bizim küçük kurbağamıza dış dünyada gördüğü geniş gökyüzünden, uçsuz bucaksız denizlerden, rengarenk çiçeklerden ve büyük ağaçlardan bahseder. Yaşadığı özgürlüğü ve dünyayı keşfetmenin güzelliğini kuyudaki kurbağaya anlatır heyecanla. Ancak bizim küçük kurbağa bu anlatılanlara inanmaz. Çünkü onun dünyası kuyunun daracık sınırları içinde kısıtlıdır. Gördüğü küçük gökyüzü parçası onu yetmektedir. Sen bana saçma sapan şeyler söylüyorsun. Buradan daha güzel bir yer olamaz der yukarıdaki kurbağaya. Dış dünyaya dair anlatılan her şey ona bir hayal ürünü gibi gelir çünkü. Bildiği tek gerçek kuyunun dibindeki daracık yaşam alanıdır. Dışarıdaki kurbağa kuyudaki kurbağaya dış dünyaya çıkması için yardım etmeyi önerir. Gel, senin buradan çıkmanı sağlayacağım ve sana dünyayı göstereceğim der. Ancak kuyudaki kurbağa dış dünyaya çıkmak istemez. Alıştığı, güvenli bulduğu bu dar kuyudan ayrılmaya bir türlü cesaret edemez. Yabancı gördüğü her şeyden korktuğu için de dış dünyaya adım atmaya yanaşmaz. Sonunda üzgünüm ki yukarıdaki kurbağa üzüntüyle oradan ayrılır. Çünkü bilir ki kuyudaki kurbağa kendi sınırlarını aşıp yeni bir dünya görebilecek potansiyele sahip olmasına rağmen korkuları ve alışkanlıkları yüzünden bu şansı elinin tersiyle itmiştir. Şimdi kuyudaki kurbağa için hepimiz hüzünlendik, öyle değil mi? Halbuki çıkabilirdi ama o hiç çıkmayı denemedi. Aslında o minik kurbağa biziz sevgili deliler. Konfor alanımızın dışındaki dünyanın farkındayız ama o kurbağa gibi cesaretimizi toplayamadığımız için kendi küçük kuyularımızda yaşamaya devam ediyoruz. Belki de sadece bu yüzden o küçük kurbağaya üzülmüş olabiliriz. Aslında bu hikaye bize dar bir bakış açısının hayatımızdaki fırsatları nasıl kısıtlayabileceğini gösteriyor arkadaşlar. Kuyudaki kurbağa gibi biz de bazen alıştığımız küçük dünyadan çıkmayı çekiniyoruz. Güvenli alanlarımızdan dışarı adım atmak, yeni şeyler görmek veya farklı bir bakış açısı kazanmak zorlayıcı geliyor bizlere.
Ama bu korkular aslında bizi kendi potansiyelimize ulaşmaktan alıkoyuyor, öyle değil mi? Halbuki belki de sandığımızdan daha cesur, daha yaratıcıyız ve potansiyelimizi geliştirirsek aslında şu anda olduğumuzdan belki de daha mutlu, en azından kendimizle barışık olabiliriz arkadaşlar. Bir düşünsenize, belki dünyaya daha geniş bir açıdan baksak kendimizi daha özgür ve yeniliklere açık hissedeceğiz. Yeni kültürler, farklı fikirler veya alışık olmadığımız çevreler bize çok şey öğretebilir aslında. Elbette dışarı çıkmak, tanıdık olanın dışına adım atmak kolay değil, bunun farkındayım. Ama büyümenin bir parçası da bu değil mi aslında? Her adım, her yeni deneyim bizim gelişim yolculuğumuzun bir parçası olabiliyor. Bazen siz de kendinizden, olduğunuz kişiden sıkılmıyor musunuz Allah aşkına? Kuyudaki kurbağa o dar dünyada kalmayı seçtiği için dışarıdaki güzelliklerden habersizdi. İşte biz de bazen sırf bildiklerimize bağlı kaldığımız için kendimize benzer bir sınır koyuyoruz. Oysa cesaretle hareket edip sınırlarımızı genişletsek keşfedeceğimiz ne çok şey var. Bunun farkında mıyız? Şimdi bana şey diyeceksiniz, ya tamam Neşe güzel söylüyorsun, iyi edebiyat <laughs> yaptın ama hani bir çıkış yolumuz yok. O yüzden şu an size birkaç pratik önermek istiyorum. Bu pratikler daha önce hiç yapmadığınız ya da korkup çekindiğiniz eylemlerse ufaktan bir şeyleri denemeye başlayın derim bu podcast'ten itibaren. Hadi yiğit delilerim, bunu birlikte başarabiliriz demek istiyorum. İçimizde varlığından hiç haberdar olmadığımız bir güç saklı, bunu unutmayın ve lütfen gücünüzün farkına varın. Evet, şimdi psikolojide aşamalı maruz bırakma diye bir teknik var arkadaşlar. Bu bir şeye hemen dalmak yerine küçük adımlarla ve kontrollü bir şekilde ilerlemeyi öneriyor bizlere. Mesela eğer değişim fikri sizi korkutuyorsa önce minik adımlar atın. Örneğin her gün yeni bir şey öğrenmeyi deneyebilirsiniz. Tanımadığınız insanlarla sohbet etmeyi veya rutinin dışında bir yere gitmeyi deneyebilirsiniz. Bu ufak değişiklikler zamanla büyük cesaretlere dönüşür. Tabii bunu yapabilmek için bize güven veren şeylerin hemen yanına rahatlama alanı dediğimiz yeni bir alan açabiliriz. Bu da konfor alanından çıkıp yine kendimizi rahat hissedeceğimiz bir alan yaratmak demek aslında. Bununla ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Eğer alıştığınız çevrelerden veya fikirlerden uzaklaşmak zor geliyorsa arkadaşlar, önce o güvenli alanın etrafına bir keşif çemberi çizin. Belki biraz risk almanız gerekecek ama bu çemberin içinde hala kendinizi güvende hissedeceksiniz. Böylece konfor alanını genişletmeye başlayacaksınız. Mesela tanımadığınız insanlarla sohbet etmek zor geliyor ve bundan çekiniyor olabilirsiniz. Bu sizin konfor çemberiniz oluyor arkadaşlar. Yani kendinizi rahat hissettiğiniz, alışık olduğunuz alan. Ama eğer çevrenizdeki insanlarla tanışmak, sosyalleşmek istiyorsanız fakat buna çekiniyorsanız hemen bu konfor çemberinin kenarında küçük küçücük bir keşif çemberi oluşturabilirsiniz.
Örneğin durakta, asansörde, herhangi bir yerde gözünüze kestirdiğiniz ilk kişiye sadece günaydın, iyi günler ya da iyi akşamlar gibi bir şeyler söyleyebilirsiniz. Sonra yolunuza devam edebilirsiniz. Karşınızdaki kişi size karşılık vermeyebilir. Okey, sorun değil. Aslında bu tamamen onun problemi arkadaşlar. Bunun stresine asla düşmeyin. Biz görevimizi yerine getirip adımımızı attık, öyle değil mi? Burada amaç illaki sohbet başlatmak değil deliler. Tabii ki sohbet etsek güzel olur ama bu belki kimilerimiz için büyük ve stresli bir başlangıç olabilir. Sadece tek kelime ile bile olsa sınırımızı genişletmek amacımız ve biz o günaydını, iyi akşamları, iyi günleri ya da merhabayı dediğimizde işte o keşif çemberine çıkmış oluyoruz. Zaten bunu deneseniz birkaç alıştırma sonra o kelimeler cümlelere, belki de yeni arkadaşlıklara dönüşebilir, kim bilir. Ya da yeni deneyimleri günlük hayatınıza dahil edebilirsiniz. Günlük minik yenilikler yapmayı deneyebilirsiniz. Bazen tabii ki radikal değişimler yerine küçük yenilikler hayatımıza yeni bir bakış açısı katabiliyor. Psikologlar günlük rutinimize kattığımız bu küçük yeniliklerin zihnimizi esnettiğini söylüyor arkadaşlar. Mesela ne yapabiliriz? Her zamanki kahvemiz yerine farklı bir kahve içebiliriz. Ya da her zaman gittiğimiz okul veya iş güzergahımızı farklı bir güzergahla değiştirmeyi tercih edebiliriz. Yeni bir beceri öğrenebiliriz. Bu küçük yenilikler sizi zamanla büyük değişimlere hazırlayacak. Aslında amacımız bu burada. Ve bence bu noktada en önemli durumlardan biri korkularımız. Korkularımızdan dolayı konfor alanımızdan çıkamıyoruz zaten. O yüzden korkularımızı bastırmak yerine onları kabul etmeye çalışabiliriz. Bu bile başlı başına büyük bir cesaret istiyor aslında. Ve bu farkındalık korkularımızı gözlemleyerek onların üstesinden gelmemizi sağlıyor. Kendinize neden değişimden korkuyorum demekle başlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu sorunun cevabını yazıya dökmeyi deneyebilirsiniz ve bırakın kalem aksın burada. İçinizden ne geliyorsa, size hatta ne kadar saçma gelirse gelsin yazın arkadaşlar, hiç önemi yok. Ve sonra onu okuyun. Bu belki de 5 dakikanızı bile almayacak alıştırma size çok büyük bir farkındalık kazandırabilir. Sonra isterseniz tabii ki kağıdı yakıp imha edebilirsiniz. Burada amacımız ne? Aslında burada amacımız korkularımızın kaynağını anlamak. Onun üzerindeki kontrolümüzü arttırmak. Ve aslında emin olun, korkunuzun neden kaynaklandığının farkına vardığınızda kontrolünüzün de arttığını göreceksiniz. Korkuları birer öğretmen gibi görmemiz gerekiyor. Bu önemli bir konu. Onlarla yüzleşmek bizi büyütecek ve geliştirip cesaretlendirecek bir durum. Psikolojide deliler kendini güçlendirme diye bir kavram var. Bu geçmişteki deneyimlerden olumlu dersler çıkararak geleceğe daha güvenli bakmamıza yardımcı oluyor. Yani düşünün, geçmişte zorlandığınız ama mutlaka üstesinden geldiğiniz bir durum vardır. Bunu hatırlayın. Bu size aslında ne kadar güçlü olduğunuzu hatırlatacak.
Son olarak bu çok önemli. Gerçi hepsi çok önemliydi ama <laughs> bu da çok önemli. Başarısızlığı deneyimlemenin aslında öğrenme sürecinin bir parçası olduğunu anlamak çok önemli. Başarısızlıklarımız bizi deneyimleyerek öğrenmeye teşvik ediyor. Başarısız olduğumuz bir durum her zaman olumsuz bir sonuç değil. Bu bakış açısından çıkmamız gerekiyor. Tersine aslında iyi bir öğretmen bizler için. Attığımız adımlar bizi hedefe götürmese bile en azından bu adımlardan edindiğimiz dersler bizi kesinlikle daha güçlü kılıyor arkadaşlar. Bir de lütfen ama lütfen bırakın şu toplum, aile, arkadaşlarım, yakınlarım, eşim, sevgilim ne der, ne düşünür düşüncesini lütfen. Yani sizi cesaretinizden alıkoyan her kimse ne der düşüncesini bir kenara bırakın. Herkes kendi hayatının kahramanı sevgili deliler ve bu hayata bir daha gelmeyeceğiz, bunu sakın unutmayın. Belki şu an 50 yaşındasınız ama hip hop ya da kaykay sürmeyi öğrenmek istiyorsunuz atıyorum. Ya da daha çılgın bir şey istiyorsunuz. Deneyin gitsin arkadaşlar. Belki de sizi o mutlu edecek ve kendinizi öyle iyi hissedeceksiniz ki hayattan zaten zar zor keyif alabildiğiniz zamanlarınıza yeni bir renk gelecek. Milletin ne dediğinin zerre önemi yok inanın. Herkes kendi işine baksın diyorum. Zaten sizi ayıplayanlar ya da onaylamayanlar genelde sizin gösterdiğiniz cesareti kendileri gösteremedikleri için konuşuyor arkadaşlar. <laughs> Yükseldikçe yükseldim millete. Neyse. Mum kursuna mı gitmek istiyorsunuz mesela şu an? Gidin ya. Şimdiye kadar hiç ilgilenmediğiniz entelektüel bir konuya mı merak sardınız? Konferans, etkinlik ne varsa katılın arkadaşlar. Zaten çağımızda Instagram ve online eğitimler, bu meşhur online seminerler öyle moda ki ekran açıp kendinizi göstermenize bile gerek yok. Bunu yapmadan da ilgi alanlarınızla ilgili güzel eğitim ve seminerleri oturduğunuz yerden alabiliyorsunuz. Bu büyük bir rahatlık. Kısacası anlatmaya çalıştım. Kendinizi aşmaya çalışın. Küçük adımlar sonrasında tabii ki daha büyük adımlar için sizlere tahmin edemeyeceğiniz şekilde cesaret kazandırır arkadaşlarım. Bu hayata bir kere geliyorsunuz, unutmayın. Azıcık kendinize omuz verin. Kendinizi şöyle birazcık ittirin, cesaretlendirin ve lütfen o kuyudan çıkmayı deneyin diyorum. Ve cep sohbetleri diye başladığım sohbetim <laughs> normal bir bölüme doğru ilerliyor, bunu görüyorum. Yani neyse, anlatmaya çalıştığımı anladığınıza ve bunu kendinizde deneyimlediğinize kesinlikle eminim. Cesaret, cesaret, cesaret diyor. Bu bölümü burada noktalıyorum arkadaşlar. Batarken güneş ardından tepelerin, geldi veda zamanı Teletabilerin. Bu deli kaçar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.